Ederiz. Ederiz. Ederiz arkadaşlar, ederiz. Yanımda bir hasta var. Neyse, şimdi gidelim. Ay, ah. Ben normalde şey bak.
Ben nereye geldim?
Bak benim koyduklarımı şey yapmıyorsun, sakın dokunma.
Geliyorum.
Bunu buraya koysam bir şey olsa. Bunları da koyalım. Ya biz neden hala şeyde oynuyoruz ya?
Neydi? Yaratıcı da.
Hayır, çok kolay da.
Çünkü neden olmaz?
Şerefsizsiniz. Şimdi bunu buraya koyalım arkadaşlar. Ha. <laughs> Arkadaşlar su alalım <laughs> bir zahmet.
Ne?
Su. Su için geldim, ne aldım ya? Su. Su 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 su.
Biliyor musun yeni bir güncelleme gelmişti Minecraft'ta. Sen bunu biliyor musun?
Ne?
Suda, denizlerin bir yerlerinde arada sırada sandık çıkıyor. Onların içinde hazine çıkıyor.
Suyun içinde hazine derken?
Yani suyun içinde sandık çıkıyor. O sandığı açtığında içinden hazine çıkıyor. Yani hazine derken elmas bir şey.
Onu bilmiyorum ama bir tane serverımda arkadaşlar şey buldum.
Ne?
Bir tane böyle var ya, böyle portal. Bakın hemen nasıl da iyi oluyor. Bakın gördünüz mü? Büyür inşallah hemen. Bu kadardı. Bir yerlere daha sular koyalım.
Geliyorum.
Su.
Rotamız Ankara Messi Kara Messi. Ankara Messi Kara Messi Ankara Messi Kara Messi Kara Messi Kara Messi Kara Messi Ankara Messi Kara Messi Ankara Messi. Arkadaşlar yorumlara yazın, Messi mi Ronaldo mu? Ben Ronaldo'cuyum. Bu da Ronaldo'cu.
Neredesin ayol? Ha, oradasın. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, ben hayatta kalma yapmıyorum. Bekle bir.
Ben hayatta kalma yapacağım. Birazdan ama.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Gir. Yapayım mı?
Yapma dur.
İyi tamam, kendinde var.
Kendini yapsın.
Hayatta kalma. Tamamdır. Oyuna devam et. Şimdi. Arkadaşlar artık tam su kovası. 64 tane yok mu ya? Ha, bir tane var. <laughs> Çok iyi. Şimdi arkadaşlar tam dolu yani resmen. Bakar mısınız şuna yani?
Neredeyse tam dolu yani. İnanmıyorum ya. Dur, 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 dur. Sakın dur, aman. Ha. Tamam çıkalım şimdi. Çıkalım da şöyle yani.
Arkadaşlar ben şu anda Ayşegül'den çok güçlü.
Bu arada arkadaşlar videoya giriş yapmadım, evet. Hepinize yeniden merhaba. <laughs> Çok geç oldu ama. Olsun. Yaptım sonra. Vurma!
Artı 8 saldırı.
Şunu yapalım. Çok güzel.
Bekle dur, ben bunu büyüleyeceğim.
Şerefsiz.
İha. Ben bir.
Çok güzel bir yatağım var. Aa Emre yat.
Ne bana?
Yat Sıbar.
Dur kesinlik. Kesinlik.
Ya Emre yatar mısın?
Bana.
Ya bir kere de yat ya. Bir kere de yat ya. Yat.
Keskinlik 5.
Ya bir yat, 2 dakika yat ya. Yat yat.
Yapmayacağım.
Ya yat.
Dur bir.
Allah. Ya bir yat 2 dakika. Ah.
Pardon.
Telefon düşüyordu az daha.
Evet arkadaşlar.
Kapı hala açık. Allah'ım sana geliyorum. Ya bak çok kolaydan çıkıyorum ama artık hadi.
Ama zombiler geliyor. O zaman çok kötü.
Oğlum yani. O zaman şeyde hayatta kalmada olmamızın bir amacı yok yani. Zaten biz yaratıcıya gidiyoruz ama olsun tamam. Bir zahmet. Hush little baby don't you cry.
İha elmaslarını.
Elmaslarını çaldım derken.
Senin elmas.
Koy onları geri. Koyar mısın onları yere?
Lan.
Çıkacağım onları. Bırak onları orada ya. Onlar lazım olduğu zaman alacağız. Burada zaten. Anasını satayım. Anasını satayım. Sen şeyi mi açtın?
İyi.
Onu mu açtın?
Evet.
Kapat onu hemen. Ben de diyorum zombi sesleri nerede geliyor? Kapattın mı?
Evet.
Bana sormadan ne açıyorsun ya? Korktum ya. Bir tane zombi tepeme tepeme geliyor ya.
Açıyoruz. Aç dedin kanka. Şu anda açık.
Ney?
Evet. Açtım.
Geri mi açtın?
Ha, geliyorum bekle, ben seni korurum.
Abi siktir git.
Kanka keskinlik 5'im var. Artı 14 saldırı yapacağım. Bununla seni bile öldürebilirim.
Ya gitti ya.
Bak.
Öldürme. Ya vurma vurma.
Oha.
Vurma ya. Vurma dedim.
Niye eşyalarını bıraktım?
Sakın eşyalarıma dokunma.
Dokunmadım.
Benim düzenimi bozma.
Bozmadım.
Çok fena yaparım.
Biz niye şu mumları yapmıyoruz ya?
Şu anda normalde değil, zorda. Normal bile yapmadım. Zor yaptım direkt.
Niye?
Ya, daha iyi. Daha güzel. Daha güzel. Daha iyi.
Ya kapıları açık zor yap. İçeri zombi girsin. Biz buradan çıkmak zorunda kalalım. Bari kapıları açık bırakma.
Aga kapıları açık bırakmıyorum zaten.
Ha.
Ama kapıları bizi görürseler kapıları kırırlar, kırabiliyorlar.
Zorda kırarlar herhalde.
Zor kırmazlar be. Direkt biraz.
Zordayken kırarlar. Normal bak. Evladım arkandan kapıyı kapat.
Kanka şu anda hava açık. Ne kim girebilir şu anda sence?
Kapat gene de. Hayvan girer.
Burada koyun var, öldüreyim mi? Allah Allah rahmet eylesin.
Öldür.
Ah.
Bu ne ya? Bu nasıl bir odun ya?
Al yün.
Sen mi koydun bu odunu?
Ya kırma onu.
Niye?
Ne, bana ne koydum ben oraya? Bırak onu.
Neymiş o?
Sen ne?
Bana ne?
<coughs> Evet.
Bana ne dedim sana?
İha sıfır ben onum.
Selamünaleyküm canım.
Neredesin? Kime diyorsun lan? Benim dürbünüm de var.
Miau.
Benim dürbünüm de var.
Miau. Video kaç dakika?
Benim dürbünüm var.
7 dakika. Neyse.
Mesela madene mi gitti?
Oy. Gideceğim. Su.
Ben geliyorum. Benim dürbünüm var.
Dürbün de dürdün anladık dürdün.
Geliyor oraya.
Valla ben arkadaşlar o birinci bölümde yapıyordum ya, hep zıplıyordum böyle.
Gizmez.
So so yes.
Benim şarjım 5. Şarjım 5. Şarjım 5.
Öldüm.
Şarjım 5.
Niye öldüm peki?
Şarjım 5 şarjım.
Ben nasıl bir gerizekalıyım?
Şarjım 5 şarjım.
Yap. Ha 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 gerizekalı.
Ben gidiyorum. Şarjım 5. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben konuşmadan oynayacağım. Allah razı.
Yaratıcı. Seni zoruna sokarım ya. Sonra ayarlarız arkadaşlar. Ya çık çık Allah'ım. Devam et oyuna. Ne kadar kolay gidiyorum değil mi? Heh, bu yani. Heh, bunu yapacağım yani.
Aşkım sen neredesin? Aa ya.
Çıkalım mı?
Neredesin sen?
Senin yanına geliyorum.
Sen videoyu kapattın mı?
Hayır. Kapat. Yani çıkalım buradan.
Ben orada değilim zaten.
Ne?
Bir şey mi?
Kır kır Emre. Neyse arkadaşlar. Biz de birazdan çıkarız zaten. Görüşmek üzere. Bay bay diyelim. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında bir stüdyo gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Görüşmek üzere. Emre de geldi. Emre, videoyu bitireceğiz. Emre de gelsin. Arkadaşlar bu videomuzda burada sonuna gelelim. Neyse Emre de yanımızda ama şu anda benim yanımda telefon çünkü şarjda, o yüzden oraya gidemez. Ses var burada. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.